Görüntü. Milyonlarca bir tıklandı bu görüntüyü. Çok dikkatlice izlemenizi istiyorum. Ee, ben hala çözemedim arkadaşlar. Atı, uçan at görüldü Mekke'de. Evet bakın, Mekke'de görülen uçan at.
الحق إيش هذا؟ الله أكبر، الله أكبر، حصان يطير، حصان يطير، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، حصان يطير، حصان يطير، الله أكبر،
Evet, çok merak ediyoruz. Acaba bu at ne kadar gerçek? Ee, buradan size sorsak sevgili dostlar. Dün sosyal medyada milyonlarca kişi bu görüntü acaba doğru mu yoksa e, montajlı bir görüntü mü diye e, gözümüzü mü karartılıyor diye bir e, yorumlarda bulunuldu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، حصان يطير، الله أكبر، حصان يطير، حصان يطير، الله أكبر،
Çok merak ediyorum. Lütfen çok dikkatli izleyin.
الله أكبر، الله أكبر، حصان يطير، حصان يطير، الله أكبر، الله أكبر، الحق إيش هذا؟
Mekke'de görülen uçan at.
الله أكبر، الله أكبر، حصان يطير، حصان يطير، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، حصان يطير، حصان يطير، الله أكبر، الله أكبر، هذا؟
Devam etsin Erdal.
الله أكبر، الله أكبر، حصان يطير، الله أكبر، حصان يطير، حصان يطير، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، حصان يطير، حصان يطير، الله أكبر،
Sabah sabah ya, gerçekten inanılmaz bir şey sevgili dostlar.
الله أكبر،
Allahu Ekber diyor Mekke'de bu görüntüyü çekenler. Ee, bu görüntünün doğruluğu nedir? Ee, son kez izletiyorum.
الحق إيش هذا؟
Bakın uçan at sevgili seyirciler.
الله أكبر، الله أكبر، حصان يطير، حصان يطير، الله أكبر،
Yoksa at mı acaba? Yoksa değil mi? Yoksa gerçek mi bu görüntü?
الله أكبر، الله أكبر، حصان يطير، حصان يطير، الله أكبر،
Hep birlikte size de sabah sabah böyle izlettik. Ee, güne uyandık, güne başladık, güne uyananları görüyorum. Güne bizimle uyananları görüyorum.
الله أكبر، إيش هذا؟
Evet, biz devam edelim.
الله أكبر، الله أكبر.
Barış sürecini, barış sürecini konuşuyoruz konuşmasına da. E, valla bin bir gece masalları gibi.